Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Merhaba arkadaşlar. Piyasalarda bir gerginlik var. Yön tam olarak belirlenemiyor. Döviz kurlarında yüksek bir fiyat var. Altın, gümüş fiyatları tekrar yükseliyor. Borsa da yükseliyor. Yatırımcısı en güvenli liman olarak nereye yatırım yapmalı? Bugünlerde en ucuz yatırım aracı hangisi? Kripto para piyasasında bekleyen yatırımcılar ne yapmalı? Bu gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Borsa İstanbul Yüzde Endeksi 7788 puanda. %0.20 puanlık bir yatay süreç var. O yükseliş trendini korumaya devam ediyor. Ben negatif beklentimi halen devam ettiriyorum. Köşede beklemeyi tercih ediyorum. Özellikle hafta sonu Merkez Bankası'ndan gelen kur korumalı mevduat sistemindeki zorunlu karşılığın artırılması gibi bir süreç vardı. Bir aylık vadede %29, 3, 6, 12 aylık vadede de %25 civarında zorunlu karşılıklar artırıldı. <clears throat> Bankalarda bu hafta biraz kafası karışık. Bakalım yansımaları nasıl olacak? Mutlaka ülke ekonomisi için iyi. Yani kur korumalı mevduat sisteminden yavaş yavaş kurtulacak bir sinyal var. 2024 yılının büyük bir ihtimalle ikinci çeyreğinde kur korumalı mevduat sistemi bitecek ve diğer videomda da bunu yorumladım. Neler olabileceğiyle alakalı. Bu hafta bankalar mevduattan çıkanların işte borsaya mı, faize mi veya farklı enstrümanlara mı giriş yapacak? Bunları yakından takip etmeyi devam ediyorlar. Ancak burada muhtemelen yine faizler yüksek olduğu için faiz hassasiyeti olmayan yatırımcılar da büyük bir ihtimalle faizi tercih edecek diye düşünüyorum. Tabii dolarizasyon önüne geçilmesi için de bu tip adımlar önemli. Ama çok değişken açıklamalar gelmeye devam ediyor. Çok değişken süreçler gelmeye devam ediyor. Ve haliyle de herkesin kafası karışıyor. Dolar kuru 27.20 resmi kur tarafında. Serbest piyasalara baktığımız zaman 27.26, 27.29 lira seviyesinde. Yine dolar kurunun o Ağustos ayı için beklediğimiz 27.50 direnci vardı malum biliyorsunuz. Yavaş yavaş bu yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklanacak. Saat 14'te, Perşembe günü saat 14'te Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Faizlerde bir artırma gitmesi bekleniyor. Ben kişisel tahminimi son 2 haftadır açıklıyorum. 150 baz puanlı bir faiz artırımı bekliyorum. Peki benim öngörüm gerçekleşmezse, Merkez Bankası faiz artırmazsa, pas geçerse ne olur? O 27.50 direncini beklediğimiz seviye çabucak görülür. Peki 150 baz puanlık faiz artırımı olursa, öngörüm gerçekleşirse ne olur? Bu sefer de yatay süreç yoluna devam eder. Herhangi bir bozulma yaşanmaz. Ancak beklentinin üzerinde bir faiz artırımı gelirse 300 baz puan, 500 baz puan, bu sefer dolar kuru 27 lira seviyesinin altına sarkabilir. Bu üç ihtimali göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Benim kişisel öngörüm 150 baz puanı bir faiz artırımı ve son iki videoda da bunları size anlatmıştım. Euro dolar paritesi 1.0815, o beklediğimiz 1.08 destek seviyesi çalışmakta. Ve dolayısıyla elinde dolar bulunduran, Euro'ya geçiş yapmak isteyenler için parite üzerinden işlemler gayet sağlıklı ve ucuz olduğunu söyleyebilirim. Avro TL kuru 29.47 resmi kur tarafında. Serbest piyasalarda 29.45, 29.52. Yani bugünlerde piyasalarda en ucuz şey Euro. Yani TL karşılığında bir şey alacağım. Ne almalıyım? En ucuzu Euro ve resmi kurla serbest piyasalar arasındaki makas kapandı. Hatta resmi kur 29.45, özür dilerim 29.47, serbest piyasalarda 29.45 lira seviyesinde bir işlem var. Buradaki makas aralığı kapandı ve Euro hem serbest piyasalarda hem de resmi kur tarafında ucuz kalmaya devam ediyor. Bunun nedeni de Euro dolar paritesindeki gerileme. Benim elimde TL var. Bugün neyi almalıyım, neyi tercih etmeliyim? Kişisel olarak benim kararım bugünlerde Euro, Avro TL kuru, Euro almak daha ucuz. Elimde dolarım var, ne yapmam lazım? Tabii ki Euro dolar paritesi 1.0815 seviyesinde olduğu için Euro bu haftanın en ucuz yatırım aracı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu hafta Euro alınabilecek bir seviyede. Neden altın değil mesela? 1903 dolar seviyesinde. Ons yüksek. Gümüşün ons fiyatı 23.74 dolar seviyesinde. Dolarla yine yüksek kalmaya devam ediyor. Yükselişler devam edecek ancak Euro bunlara kıyasla daha ucuz kaldığı için bu örneği verdim ben size. Avro TL kurunda ve parite tarafında Euro bu haftanın en ucuz yatırım aracı. Bilginiz olsun. Ons altın 1903 dolar seviyesinde. O 1890 dolar destek seviyesi çalıştı. Şimdi yukarıda 1916 direnci var ama beraberinde Cuma günü de Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları var Jackson Hole toplantısında. Bu sempozyumda çeşitli açıklamalarda bulunacak Powell. Büyük bir ihtimalle yine şahin tonda açıklama yapacak. Amerikan ekonomisini öven, gerekirse faizleri artırırız falan türünde böyle Havalı havalı konuşmalar yine yapmaya devam edecek ve dolayısıyla da ons altın tarafında, ons gümüş tarafında bu baskılanma süreci devam eder diye tahmin ediyorum. Bu tepki alımları, yani bu hafta altının ons fiyatında ve gram fiyatında yaşanan tepki yükselişleri sadece tepki alımları olduğunu söyleyebilirim. Gram tarafında ekranlarda 1657 lira seviyesinde 1 gram altın fiyatı görüyorsunuz. Tabii ki öyle fiyat yok. Şu an kapalı çarşı piyasasında gram altın TL fiyatı 1728-1733 arkadaşlar. Elinde altını bulunduran, bozdurmak isteyenler varsa bunu kesinlikle o rakamlardan değil de 1728 lira seviyesinden bozdurabileceklerini de belirtmek isterim. Gram altın TL fiyatı yine beklediğimiz gibi o yükseliş trendine yoluna devam ediyor. Özellikle yine son iki haftadır gram altın TL fiyatında 1700 lira seviyesine kadar bir geri çekilme vardı. Buralar son fırsat. Tekrar yukarı yönlü ataklar devam edecek ve yılın son çeyreğinde 1880 lira, hatta 1880 lira seviyesi yukarı yönlü kırılırsa 2000 lira seviyesinin yolu açılmış olacak. O yüzden o 1700 rakamlar güzel bir alım fırsatıydı. Yine en son 1693-700'den ben kişisel olarak aldığımı da açıklamıştım. Ve dolayısıyla şu anda 1733 lira gram altın TL fiyatına bir fiyat var karşımızda. Ons altında her ne kadar baskılanma süreci devam etse de gram altın arkadaşlar bundan etkilenmez. Yani 1700 lira seviyesinin altında gram altın çok çok zor bu saatten sonra. Yine yıl sonuna kadar hedefimiz 1880 lira seviyesi. Hatta dolar kurunda yukarı yönlü ataklar görürsek 2000 lira seviyesinde önü açılmış olacak. Elinde altın bulunduran, satmak için fırsat kollayanlar, eğer ev almayacaksa, araba almayacaksa, arsa almayacaksa, yani elindeki altına ihtiyacı yoksa bu fiyatlardan bozdurmalarını kesinlikle tavsiye edemem. Çünkü yeni rekorlar yolda. 2024 yılı ile alakalı öngörümü de söyledim. 2000-2500 lira aralığında bir fiyatlama karşımızda olacak. O yüzden en azından önümüzdeki yıla hazırlık yapan yatırımcısının da gram altın tarafında alım pozisyonunu tekrar değerlendirmesi gerektiğini söyleyebilirim. Ons altın 1904 dolar seviyesinde, aşağıda 1860 dolar seviyesi var, yukarıda 1960 dolar seviyesi var. Bu bant geniş bant aralığında dalgalanmaya devam edecek. Yine 22-20 dolar seviyesinde güçlü bir destek seviyesi vardı gümüşün ons fiyatında ve buralar test edilmişti. Özellikle gümüş tarafında arkadaşlar elinde dolar bulunduran arkadaşlarımız varsa buraları değerlendirsin. Çünkü 24, 26, 28 dolar ikişer dolarlık yükselişler göreceğiz. Uyarılarım vardı yine pazartesi günkü ve geçen haftaki videomda. Şu anda 23.75 dolar seviyesinde %1,5'luk bir değer artışı var. Yine geçen hafta alım yapanların da isabetli bir karar verdiğini bugün görmüş olduk. Yine bu yükseliş trendi gümüş tarafında devam edecek.
Gümüşün gram fiyatı 19.40 lira seviyesine kadar gerilemişti. Şu anda 20.75 lira seviyesinde. Hatta serbest piyasalarda fiziki tarafta 21 lira seviyesi üzerinde bir gümüş gram fiyatı var. Yine geçen haftalarda iyi alım fırsatları sunduğunu da belirtmiştim. Orada alım yapanlar, kararını değerlendirenler iyi bir karar verdi. Yine gümüş yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecek. Yine bu hafta petrol fiyatları ile alakalı düşüş öngörümü sizinle paylaştım. 81,5 dolar seviyesine kadar gerileyebilir. Petrol fiyatları ile alakalı işlem yapan arkadaşlarımızın düşüş yönlü öngörümün halen devam ettiğini de sık sık ifade ettim. 88 dolar seviyesine kadar malum biliyorsunuz çıkmıştı. Oradan tekrar geriledi. 83-84 dolar aralığına sıkıştı ama ben 81,5 dolar seviyesine kadar bir gerileme öngörüyorum. Ama bu pompa fiyatlarına indirim olarak yansımayabilir. Çünkü dolar yüksek kıymetli arkadaşlar. Dolar nedenli pompa fiyatlarında ben indirim şahsen beklemediğimi söyleyebilirim. Geçen hafta kripto para piyasasındaki arkadaşlar kabus dolu günler geçirdi ve bu kabus dolu günler halen geceleri devam ediyor. Uyumuyorlar, gözleri ekranda. Şu anda 26.040 dolar seviyesinde tepki alımı var ama yükselişler cılız kalıyor. Bakalım buradaki satış dalgası nerede sona erecek? Ama düşüşlerde alımların biraz daha hızlandığını gözlemliyoruz. Dolar endeksi 103.73 dolar seviyesinde ciddi bir yükseliş yaptı. Muhtemelen gözü 104 dolar veya 104.50 dolar seviyesine dikti. Dolardan çıkmak isteyen yatırımcılar için yine parite üzerinden farklı enstrümanlara girmek için iyi bir karar verdiğini de söyleyebilirim. Dolar endeksindeki yükselişler kalıcı olmayacak. Yılın son çeyreğinde dolar endeksinde 92-94 seviyesine kadar bir gerileme beklediğimi belirtmek isterim. Genel tablo bu şekilde. Özellikle piyasalarda gergin bir bekleyiş var. Yarın saat 14'te Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Burada bir dalgalanma kısa vade için olabilir. Cuma günü FED Başkanı Powell'ın açıklamaları olacak. Bu küresel piyasalara, altının ons fiyatını, gümüşün ons fiyatını, Euro dolar paritesini, sterlin dolar paritesini, dolar varlıklarının karşısındaki bütün yatırım araçlarında dalgalanmaya neden olacaktır. Cuma gününde önemsediğimi belirtmek isterim. Genelde dışarıya baktığımız zaman yavaş yavaş tatil modu bitiyor ve insanlar yavaş yavaş evlerine dönüyor. <clears throat> Bu hafta özellikle insanların eve dönüş vakti, işte üniversite sonuçları açıklandı. Evlatlarımızın artık nereye kabul gördü, okulları belirlendi ve okul alışverişleri ve okul kayıt süreçleri önümüzdeki hafta başlayacak. Herkes okul parası, servis parası, okul alışverişi gibi birçok önümüzdeki hafta pazartesiden sonra ciddi bir yoğunluk yaşanacak. Ancak Bu üniversite sonuçları açıklandıktan sonra bu yüzdelik dilimler vesaire benim hiç hoşuma gitmedi. Sınıf arkadaşıyla daha başarılı olan bir öğrenci yüzdelik dilimde daha fazla yer almasına rağmen açıkta kalan öğrenciler çok olduğunu şahsen gözlemliyorum. Yanlış tercihten dolayı tabii ki. Bilmiyorum yani önceden biliyorsunuz 150 puan, 200 puan, 500 puan alanlar hep puan üzerinden üniversiteye yerleşiyorlardı. Ama şimdi yüzdelik dilim olmuş bilmem ne olmuş falan. Karma karışık bir olay yani. Bu eğitim sistemine çok şahsen anlam veremiyorum. İnşallah evlatlarımız bu yeni eğitim ve öğretim yılında hak ettiği başarıların karşılığını alır, muvaffak olurlar. Yine Türkiye'nin dört bir yanında veya dünyanın dört bir yanında felaketler ard arda gelmeye devam ediyor. Yine dün akşam ve dün başlayan Çanakkale yangınları içimizi dağladı ve Türkiye'nin hemen hemen bütün bölgelerinde ciddi yangın hadiseleri var. Ben şahsen bu yangınlara doğal yangınlar olarak bakmıyorum arkadaşlar. Asla bir tevafuk olduğunu, bir sıcaklıkla alakalı, iklimle alakalı olduğunu şahsen düşünmüyorum. Bunu bir tevafuk olarak görmüyorum. Diğer videolarımda sık sık size ifade ettim. Dünya bir değişim sürecinde ve bu dünyanın değişim sürecindeki sancılı bir geçiş süreci olacak ama gıda kriziyle karşı karşıya kalacağımızı geçen ay belki 2-3 videoda sık sık size ifade ettim. Buğday arazilerinin yanması, buğday depolarının yanması, Türkiye'nin önemli ormanlarının yanması hiçbir zaman tevafuk değil benim nazarımda. Özellikle bu senaryonun arkasında bir gıda krizi kaçınılmaz olacaktır. Gıda emtialarında özellikle fahiş artışlar karşımızda olacaktır. Bu konuyla alakalı geçen ay 2-3 kez ard arda videolar çekerek sizlere uyarı yaptım. Hazır yaz tatilindesiniz ve dolayısıyla köylerden geçerken mutlaka difrizlerinizi doldurun ve 2 yıllık gıda ihtiyacını giderecek, bozulmayacak ürünleri yavaş yavaş hazırlayın. Uyarılarım vardı. Bugüne kadar baktığımız noktada mesela İstanbul'daki barajın doluluk oranı %32'ye kadar geriledi. Daha şimdi yangınları görüyoruz, sıcaklığı görüyoruz ama bir de susuzluk, su kriziyle alakalı bir süreç yaşayacağız. Maalesef iyi bir şeyden bahsedemiyoruz. Yani güzel konulardan bahsedemiyoruz. İnsanlığın geldiği yer, dünyanın gittiği yer hiç iyi bir yer değil. Azgın ve sapkın bir toplum düşünün. Her gün tecavüz haberleri, sapkınlıklar vesaire. Yani durum ortada. Yani bunu çok